E, Bornova Belediye Başkanı Doktor Mustafa İduğ'un da dün e, bin günlük sunumu vardı efendim. üç yılını tamamlayan belediye başkanları sunum yapmaya, hizmet sunumu yapmaya başladı. Konağı seyretmiştiniz zaten bir önceki gün. Dün akşam da Mustafa İduğ efendim bin günün sunumunu yaptı efendim. otuz beş ayda otuz beş proje sloganıydı. Bornova'da tıkır tıkır bin gün sunumun ismi efendim. Ee, Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanları e, Veli Ağbaba, İzmir'de bulunan Genel Başkanları Veli Ağbaba ve Seyit Torun da katıldı. Milletvekilleri, İzmir milletvekilleri katıldı. Belediye başkanları katıldı. Kalabalık bir C H P örgütü ve Bornovalılara seslendi başkan. E, yaptığı sunumda başkan e, yer satmıyoruz, yer alıyoruz diye başladı. Bornova Belediyesi'ni takip ediyorsanız, e, haberlerimizi de takip ediyorsanız e, biliyorsunuzdur. Bütün belediyeler aşağı yukarı, İzmir'de birkaç belediye hariç, bütün belediyeler taşınmazlarını ve gayrimenkullerini satıyor. Farkında mısınız? Haberlerimize konu oluyor. Çünkü ekonomik darboğaz, pandemi süreci belediyeleri de zor durumda bıraktı. Fakat Bornova Belediyesi yer alıyor sürekli, yer satmıyor efendim. Yer alıyor, yirmi sekiz milyon liralık yer almış. Başkan öyle başladı konuşmasına efendim. Bugünkü değeri elli dokuz milyon lira dedi aldığımız yerlerin üç yılda. Bornova Belediyesi'nin envanterine kaydettirdiğimiz, malı yaptığımız yerler bugün alsak elli dokuz milyon lira. Bornova Belediyesi'nin hizmet binası ihtiyacını karşılamak için de büyüme kararı aldık diyor başkan. yirmi sekiz milyon liralık bir yatırımla yer aldık. Bugün olsa elli dokuz milyon lira alamayız zaten dedi. En önemlisi ve benim de üzerinde e, çok fazla durduğum hizmetlerden bir tanesi de asfalt üretim tesisi. İzmir'in kronikleşen problemi tüm ilçelerde aşağı yukarı kronikleşen problemi yol problemi. Sokağa çıktığınızda, röportaj yaptığınızda, mikrofon uzattığınızda, konuştuğunuzda vatandaşlar yollardan şikayet ediyor. Bunu haberlerimizde seyrediyorsunuz. Bornova'da da durum değişmiyor. Başkan bunun farkına varmış ve hemen e, İzbeton'la ilgili de açıklamaları vardı Sayın Başkan'ın. Yetmiyor dedi. Dört tane tesisi var. Asfalt plantı var İzbeton'un ve otuz ilçeye yetişmeye çalışıyor. Yetiştiremiyorlar. Taleplerimizi yetiştiremez bu durumda dedi. Kendi asfalt plantini kurdu, açtı başkan. E, iki bin on dokuz yılında seçildikten sonra ilk açıklamayı yapmıştı. Bunu yapmak zorundayız demişti başkan. Çünkü belediyemizin üç plantı var, otuz ilçesi var.
Anketlerde yüzde elli iki yol sorunu çıkıyor Bornova'da. Yol sorununu ortadan kaldırabilmek için bu tesise ihtiyacımız vardı. Saatte yüz altmış ton asfalt üretiyoruz. bin yüz kilometre Bornova'nın bize ait yerlerinin yapılabilmesi için fırının sürekli yanması lazım. Elinde tepsisi ise gelene fırın hazır diyor başkan. Bu Büyükşehir Belediye'mizin dördüncü asfalt plentidir. Sadece Bornova'nın değil, Büyükşehir'in dördüncü asfalt plentidir. Biz oraya da hizmet vereceğiz. Diğer ilçelere de, sadece Bornova'ya değil, diğer ilçelere de hizmet vereceğiz diyor. Elinde tepsisi ise gelene, tepsisiyle gelene fırınımız hazır diyor başkan. İzmir'e yapılmış en büyük yatırımlardan birisi bana göre. İyi ki bu yatırımları ilk geldiğimizde yapmışız. Bugün bunları yapabilmemiz için iki kat maliyet, maliyete katlanmak zorundayız diyor. Başkanın en önemli özelliklerinden biri de ticaret erbabı olduğu için Sayın Başkan matematiksel hesabı çok iyi yapıyor. Araç ihalesinde de e, hatırlıyor musunuz? Bornova Belediyesi ilk geldiğinde araç e, kiralama ihalelerinin hepsini iptal etti. Ve aşağı yukarı daha düşük miktarlara, ki Sayın Başkan bunun sunumunu yapmıştı, daha düşük miktarlara araç satın aldı Sayın Başkan. Matematiksel olarak, ticari olarak e, Bornova bütçesi bütçesini çok iyi yönetiyor. Şu anda İzmir'in en güçlü bütçelerinden bir tanesi diye tahmin ediyorum. Bir de <coughs> Sayın Genel Başkan Kemal Kılıçdaroğlu'nun bir söylemi vardı biliyorsunuz Urfa ve Diyarbakır'da. Elektriği bedava vereceğiz çiftçilerimize diye. Güneş enerji santralleri ve güneş e, enerjisinden yararlanacağız ve çiftçimize elektriği bedava vereceğiz demişti. İktidar tarafından çok sert açıklamalar geldi. Nereye verecekler? Hadi belediyeler elinizde versinler diye. Bornova Belediye Başkanı, Sayın Genel Başkanımız Şanlıurfa'da verin elektriği bedava çiftçilere vereceğiz deyince biz de güneş enerji sistemleri yapıyoruz. Ben Bornova'da elektrik üreteceğim. Satmayacağım bu elektriği çünkü benim çok ihtiyacım var. Karanlık noktaları çok fazla Bornova'nın ve kadınların güvenle dolaşabileceği ışıl ışıl bir Bornova yaratacağız dedi. Yatırımların bugünkü değerinin yüz yirmi beş milyon lira olduğunu söyledi. yüz yirmi beş milyon lira yatırım yapıldığını, bugünkü değerin ise iki yüz kırk altı milyon lira olduğunu söyledi. Önceden yapmanın, önceden hesaplan, hesaplamanın, öngörülü olmanın farkını yaşıyoruz. Ne kadar önemli olduğunu da göstermiş olduk dedi. Şimdi başkan bu bin günün sunumunu yaptığında tabii konuklar da sahneye çıktı. Deniz Yücel, Veli Ağbaba, Seyit Torun, Bornova İlçe Başkanı Ertürk Çapın hepsi sahneye çıktı. Konuşmalar yaptılar. Birazdan O konuşmaların tamamını vereceğiz efendim. Yaklaşık bir saatlik bir sunumdu. Bu bir saati kesmeden vereceğiz size. Deniz Yücel, Mustafa İduğ göğsümüzü kabartıyor bizim dedi. Zevkle ve keyifle izledim başkanımızı. Bin gün sunumunu. Daha önce beş yüz gün sunumunu izlemiştim. Aynı duyguları hissettim. Severek, sahiplenerek görev yapıyor. Kente eser bırakma kaygısıyla, çabasıyla görev yapan, hizmetin kalitesini projeleriyle çıtayı arttıran, kendi kaynaklarıyla kendi finansmanını yaratan projelerle sadece Bornova'ya ve İzmir'e değil, Türkiye'ye örnek olacak tasarruf tedbirleri ve uygulama, uygulamalarıyla da göğsümüzü kabartıyor dedi Deniz Yücel. Ee, Veli Ağbaba en renkli konuşmayı yaptı. Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkan Yardımcısı. Her zamanki gibi efendim. Ee, tek tek gurur duyuyoruz dedi hepsiyle. Milletvekilleriyle, belediye başkanlarıyla ve başta da genel başkanımızla gurur duyuyoruz dedi. Alkış istedi ee, Sayın Veli Ağbaba ve en yüksek alkışı da o aldı konuşmada. Seyit Torun kürsüde geldiğinde üç dönem belediye başkanlığı yaptım. Belediye başkanlığının ne demek olduğunu çok iyi biliyorum dedi. Ee, bütün salonla, partimizle, üyesinden genel başkanına kadar gurur duyuyorum. Ama e, Veli Ağbaba ile <laughs> ayrı bir gurur duyuyorum dedi. Ee, en çok alkışı o aldı çünkü. Aynesi iştir kişinin, lafa bakılmaz. Mustafa İduğ bizi gururlandıracak üç yıl geçirdi dedi. Genel başkanımızın dediği gibi her kuruşun hesabını vererek ve büyük projelerin altına imza atarak geçirdi dedi üç yılı. Güzel bir sunumdu, renkli bir sunumdu, kalabalık bir sunumdu. Şimdi sizleri Bornova Belediyesi'nin bin gün sunumuyla baş başa bırakıyoruz. Bakalım sizler sunumu nasıl be, e, göreceksiniz? Sizler nasıl değerlendireceksiniz? Bornova'nın sunumunu kesmeden izleyelim efendim.
Beyefendiler, Cumhuriyet Halk Partisi Bornova İlçe Başkanlığı tarafından
Tabii ki bunun dengeli olması çok değerli. Bugünkü yapılan toplantıda bunun önemini Sayın Genel Başkan Yardımcımız bize çok net olarak aktardı.
Öz varlığımızı tam yüz milyon arttırdık. Satarak değil, alarak büyüyoruz.
O günkü koşullarda kiralama mantıklıydı. Ama bugünkü koşullarda kiralama çok mantıklı değil. Biz geldiğimizde üç yüz milyonluk bir bütçenin yaklaşık yüzde on on ikisi araç kiralamasıydı. Dolayısıyla bir hesap yaptığımızda değerinin on iki on sekiz ayda amorti ettiğini gördük. Kiralık araçları iade ettik.
Satın aldık. Yani aylık kira parasıyla aylık taksit ödeyerek araçların sahibi olduk. Evet, satmıyoruz, satın alıyoruz. Neden satın alıyoruz? Çünkü biz Bornova'nın bulunduğu yerdeki hizmet binası ihtiyacını karşılamak için bulunduğu yerde büyüme kararı aldık. Dolayısıyla İş Bankası'nın binası satılıktı, onu satın aldık. Cumhuriyet Meydanı'nda sekiz katlı bir bina vardı. Orayı satın aldık. Kız öğrenci yurdu yapıyoruz. üç yüz kişilik. Bornova bu yatırımların tamamının parası ödenmiştir ve borçsuz belediyedir. Eğer bugün almaya kalksaydık herhalde ciddi anlamda borcumuz olurdu. E, asfalt üretim tesisini kurarken bu kapasiteyle yapacağımız yerin analizini yaptığımızda, şimdi sıkı durun, bu asfalt üretim tesisinin kendi maliyeti üç yıl içerisinde amorti edecek. Bu da kaynağı kendi içinde proje. Bugün asfaltın tonunu bin iki yüz elli lira satıyorlar. Biz altı yüz liraya şu anda üretebiliyoruz. Yarı yarıya. Belki daha da hızlı bir şekilde amorti edecek. Bakın değerli arkadaşlar, yatırımların değeri yüz yirmi beş milyon. Bu taraftaki rakam iki yüz kırk altı. Bugün yaparsak iki yüz kırk altı para lazım. Dolayısıyla önceden yapmak ne kadar önemli olduğunu göstermiş oldum. Sanıyorum son, son şeydi, değil mi? Efendim, ben bugünkü katılımınızdan dolayı hepinize çok teşekkür ederim. Yönetimlerden sorumlu Genel Başkan Yardımcımız Sayın Seyit Torun.
Severek, sahiplenerek görev yaptığı kente bir eser bırakma kaygısıyla, çabasıyla görev yapan, hizmetin kalitesini, projeleri hep bir tık çıtayı daha da arttırarak daha ileri götürmeye gayret eden, kendi kaynaklarıyla kendi finansmanını yaratan projelerle devletimize örnek olacak tasarruf tedbirleriyle ve uygulamalarıyla gerçekten göğsümüzü kabartan işlerin altına imza atmış. Ben canı gönülden kutluyorum.
Sayın İduğ gerçekten göğsümüzü kabartacak, bizi gururlandıracak bir üç yıl geçirdi. İnanıyorum ki bu devam ederek, artarak devam edecek ve yaptığı projeler en önemlisi Sayın Genel Başkanımızın dediği gibi, söylediği gibi her kuruşun hesabını vererek vatandaşımızın ödediği vergilerin her bir kuruşun hesabını vererek her bir projenin altına kaç liraya yaptık, ne kadar tasarruf ettik açıkladı. Kutluyorum Sayın Başkanım. İyi ki varsınız. Sağ olun, var olun.
Türkiye'yi bütünleştirecek, Türkiye'yi birleştirecek politikalar hayata geçirdi. Daha önce hiç el ele tutuşmadığımız, yan yana geldiğimiz, gelmediğimiz insanlarla bir amaç uğruna, demokrasi uğruna bir yürüyüşe çıktık. İlk adımını Ankara Kızılay Meydanı'nda attık. Daha sonra milyonlarca Maltepe Meydanı'nda buluştuk ve o yürüyüş hala devam ediyor. O yürüyüşün sonunda biraz önce Mustafa İduğ söyledi. Türkiye'nin yüzde altmışını yönetmemizi sağlayan Genel Başkanımız, liderimiz Kemal Kılıçdaroğlu'yla gurur duyuyoruz, gurur duymalıyız.
Çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun.